Maalesef bugünkü gençlik bu eskiler onlara anlatıldığı zaman sanki kendine bir hikaye gibi geliyor ama yaş...
Mart, April, Mayıs, kiraz, orak.
Evvelki bayramlara benzemez şimdiki bayramlar tabii. Evvel eş, dost, arkadaş daha şen, çalgılı, ondan sonra alemli olabilirdi yani.
Çalışırdık öyle, bir parça ekmeğe uğraşırdık.
O zaman giyim kuşam da pek fazla yoktu ama neşe, huzur hepsi vardı.
Bizim annelerimiz, babalarımız aç öldüler. Onlar hiçbir şey görmediler. Hiçbir şey yaşamadılar.
Yürümek de geldi köye. Neredeydi orada araba? Akçaabat'ta 5-6 tane araba yoktu da Trabzon'a çalışırdı. Neredeydi ya?
Biz gençlik görmedik. Biz elbise görmedik. Biz çarık bulamadık.
Babayı nerede bulduk? Ben yetim büyüdüm, yetim.
Avuç otları yolurmuşlar, o yeşil otları yerdik diye açlıktan. Şimdi ekmeği kimse beğenmiyor oğlum.
Yollardı beni kaynanam. Giderdim, isterdim bir çömlek ayran da. Bir çömlek ayrana bir çömlek de su katardık da. Çorbacı kadar da içirirdik uşaklara. Ey gidi günler. Öyle baktım onlara da, onlar niye bakmıyor bana?